Merhaba sevgili izleyiciler, Genç Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün size yani bilmeyenler için YouTube'da nasıl e, yani sayfa beğenileri yaptım, nasıl e, yani yorum yazılır onu göstereceğim. Yani aslında çok fazla gösterecek bir şey değil ama yani ilk önce bir videoya gidiyoruz. Onu diyelim ki izledik, durduralım bir bunu. Evet. Ondan sonra aşağı gittiğimizden burada bu yazıyor. İşte yani Almanca yazıyor. Türkçesi işte yorum yaz. İşte yazıyoruz ki mesela güzel olmuş. Güzel olmuş mesela. Ondan sonra buraya basıyoruz. Yani yorumla demek burası. Ondan sonra yorumlandı diyor. Geri çıkıyoruz. Okeyliyoruz. Yok. Bir daha deneyelim. Hmm. Yani şimdi oldu. Evet ve burada yorumlara gördüğümüz kadarıyla olmuş. Yani e, güzel olmuş <laughs> gerçekten. Evet yani bu kadardı. Buradan işte yazabilirsiniz. Bana sorularınız varsa ben de cevaplarım. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Görüşürüz.